Senin gibi bir anne var mı bu dünyada? Gülüşün çiçekler açtırıyor her yanda. Kalbim hep senin sevginle dolup taşıyor. Güneş bile senin yanında sönük kalıyor. Canım annem benim, en güçlü, en güzelim. Bu dünyada seni en çok ben severim. Melek annem benim, ömrüm, şansım, nefesim sen benim bu hayattaki ilkim. Gülerken ağlarken hep sen vardın yanımda. Hep de olacaksın bak sen tam şu noktada. Dünüm, bugünüm, yarınım, benim hayatım. Sana sevgimi haykırışımdır bu şarkım. Hayranım ben sana, çiçek dolsun yolunda, senden güzeli mi var bu diyarda? Hayranım ben sana, çiçek dolsun yolunda, senden güzeli mi var bu diyarda? Güzelim, senden güzeli mi var?